Ben hala onların evlatlarıyım ve benimle hala gurur duyabilirler. Bu kadar.
Merhabalar.
Merhaba.
BİBAK Medya hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Nasılsınız, iyi misiniz?
Teşekkürler siz.
İyiyim ben de, teşekkür ediyorum. Bugünkü konseptimiz şu, insanlara şunu soruyoruz. Küs olduğunuz, dargın olduğunuz biri var mı bu hayatta?
Var.
Bir özel değilse paylaşır mısınız?
Tek özelimiz ailemiz sanırım. Benim de ailem.
Peki neden aranız bozuk ya da neden küstünüz? Paylaşmak ister misiniz?
Şöyle erken yaşta evlendirmek istediler. Ben okumak istedim. O yüzden de ailemden vazgeçtim şimdilik.
Şu anda okuyor musunuz aktif olarak?
Evet, okuyorum. Hayallerimin peşinden gitmeyi tercih ettim çünkü.
Onlar sizin okumanızı istemedi ve bir hayat kurmanızı istediler, değil mi?
Evet, doğru. Her anne babanın yapacağı gibi ama ben kabul etmedim.
Anladım. Peki hayaliniz neydi tam olarak? Yani bu kadar ısrar ettiniz, ailenizle aranız bozuldu. Ne okumak istiyorsunuz, ne yapmak istiyorsunuz, gelecek planlarınızla ilgili?
Mühendis olmak istiyorum ve üzerine koyup hayatımda hayallerimi gerçekleştirmek istiyorum. Hayallerimi yaşamanın peşindeyim yani.
Peki şu anda ailenizle herhangi bir görüşme yapıyor musunuz yoksa bu olaylardan sonra?
Hayır, benim çabam oldu ama boşa çıktı. Diplomayı aldıktan sonra bir kez daha bakacağım. <laughs>
Anladım. Peki şunu sormak istiyorum. İnsanlara ne söylemek istersiniz buradan bizim vasıtamızla? Yani hayatınıza devam etmek istemişsiniz, hayallerinizin peşinden gitmek istiyorsunuz. Ailenize rağmen bunu yapmak istiyorsunuz. Yani ne söylemek istersiniz bizi izleyen kişilere?
Aile önemli bir etken, anne baba özellikle. Evet, onların kalbini kırmayalım ama hayallerimizi de bırakmayalım. Sonuçta bu hayatta tek başımızdayız. Hayallerimizin peşinden gidip o diplomanın üstüne koyarak yaşamaya devam etmemiz gerekiyor.
Anladım. Yani ne olursa olsun hayalimizin peşinden gidelim. Yani hiçbir şey bizi durdurmasın, değil mi? Öyle mi?
Ya mutlaka ama absürt şeylerle değil. Yani kendi inancınız doğrultusunda sizi bozmayacak bir şekilde. Sizin hayaliniz sonuçta. Onlar da bunu desteklemeliler. Benimkiler desteklemiyor şu an. Diplomayı aldıktan sonra belki, o da belki. Ama ben bu aşamada hayalimin bir parçasını gerçekleştirip üzerine koyarak devam edeceğim. O yüzden devam etsinler. Yani neticede diploma hem bilgi hem kendi kariyerin içinde önemli bir nokta. Artı senin hayatında da etken bir nokta. Hayallerinden vazgeçmesinler ve devam etsinler.
Peki şunu da sorayım. Buradan ailene ne söylemek istersin? Yani onlar belki izler ya da seni tanıyan biri izler. Bu çabanı görür belki de. Onlara ne söylemek istersin?
Ben hala onların evlatlarıyım ve benimle hala gurur duyabilirler. Bu kadar.
Yani bir barışma umudunuz var mı peki? Yani ilerleyen süreçte ya da onlardan herhangi bir talep gelirse ya da sizden barışmaya yönelik bir adım gelirse barışır mısınız?
Ben zaten barışmak istiyorum. Sonuçta tırnaktan ayrılmaz. Aile önemli bir faktör. Diplomamı aldığımda kapı gibi dayanıp ve ona rağmen beni kabul etmiyorlarsa bu sefer de bir iş yeri açtığımda ya da işe başladığımda de çabalarıma devam edeceğim.
Anladım. Yani bizim temennimiz tabii ki barışmanız. Zaten sizin bu çabanızı da gördükten sonra eminim ya diplomayı aldıktan sonra ya da işe başladıktan sonra bunu görüp mutlu olacaklardır sonuçta. O da aile. Eminim o zaman barışırsınız yani. Biz öyle temenni ediyoruz.
Umarım.
Çok teşekkür ediyoruz röportaj için.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Son olarak söylemek istediğiniz bir şey var mı?
Ya hayat güzel. Yani evet üzülebiliriz her şey için. İnsanların başına her şey geliyor. Ailenize de yeri geldiğinde sıkıntı yaşıyorsunuz. Ama söylediğim gibi et tırnaktan ayrılmıyor. Bir yerde onlar hala varlar. Onların da beni düşündüğünü biliyorum. O yüzden bir gün belki yeniden.
Peki çok teşekkürler. Çok sağ olun.
Rica ederim.
Bunları yayınlamamızda herhangi bir sorun var mı?
Yok, hayır yok.
Tamamdır. Çok sağ olun. İyi günler.
İyi günler.
Görüşmek üzere. Sağ olun.